Merhaba arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi kutuları açacağız. Ya altı niye demedi ya? Üç nedir? Ee, Nita'ya verdim gitti. Ya altı hadi altı karakter çıkıyor. Piper çıktı arkadaşlar. Karakter çıktı gördüğünüz gibi. Ve de Gene çıktı arkadaşlar. İki karakter çıktı. Hem Gene hem Piper. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iki karakterimiz çıktı. Gene ve Piper. İşte budur be. Ben Piper'la oynayacağım arkadaşlar. Piper uzaktan daha da iyi vuruyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Uzaktan çok iyi vuruyor. Yakından berbat vuruyor. Uzaklaşalım. Ha. Hayır Nita. Oh hayır. Şurada biri vardı. Ya gelin. Ya uçma gücüm ne zaman gelecek?
Görüşürüz. Ya gelsene. Şu bulu alayım ilk önce. Ya gel. Ha sonunda. Ya gel işte. Sonunda. Bir türlü gelmedi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Piper'ı gösterdim. Şimdi Ginny'yi gösterelim. Arkadaşlar bir tane ateş atıyor işte. Değişik bir şey atıyor. Ardından onlar küçük parçalara ayrılıyor arkadaşlar. Gördüğünüz. Aa, Sprout diğer hesabımda var. Neyse. Özel gücünü demeyi unutmuşum. Yanına çekiyor arkadaşlar. Sihirli bir elle. Lan devi çektim. Poco'yu çekmek istemiştim. Ne kadar kötü bir şey. Abi ya ne kadar şanslıyız. Bir sürü şey var burada. Ya da şanslı sözümü çok geri alıyorum.
Gel buraya. O da ondaymış. Dev onu öldürdü. Arkadaşım da diğerini öldürdü herhalde. Arkadaşlar ben hiç karakter çıkmaz diye umuyordum. İki karakter çıktı. İki karakter. Ben şuradan başkalarını gözetleyeceğim. Neyse. İyice uzaklaşalım. Neyse zaten canı azaldı. Lan gelin lan buraya. Ölürsün. Öldürürüz lan. Gelsene, kaçma. Lan gelin, bana mı geliyor Nita? Gelin hadi gelin. Öldürürüm size. Ya arkadaşının arkadaşı nereden doğuyor ya? Lan bir de şu dev yanıma geliyor. Gel gel gel. Ben seni devle baş başa bırakayım istersen Nitacığım. Tüh. Böyle ölürsünüz işte. Böyle öldürürüz. Aa, ne kadar şanslıyız. Bir şuradalar, iki tane var, bir orada. Neyse hiç kimse yok. Ben uzağa git. Ya burada biri var. Vurdum be.
C adamla o savaştı, Rico kazandı. Rico'nun bütün atışları değseydi arkadaşlar ölürdük. Lan git Rico. Neyse arkadaşım onu öldürdü. Gel. Gel. Kaçamayacağını bilmiyor musun lan? Gel buraya. Görüşürüz. Daha inmeden arkadaşım öldürdü.
Tamam.
Arkadaşlar görüşürüz.